Merhabalar, iyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkürler. Şimdi herkes Hürriyet'in manşetini konuşuyor, anlamlandırmaya çalışıyor. Bu arada tekrar edelim. Ee, Başbakan Binali Yıldırım Genelkurmay Başkanı ile bugün görüştü ve bu görüşmenin de gündemi buydu. Öte yandan e, suç duyurusunda bulunuldu ve savcılık, e, Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. E, bunlar sıcak gelişmeler. Şimdi herkes şu soruyu merak ediyor. Bu haber nereden çıktı? Yani haberin içeriğinden ziyade bu haberin sunuş şekli, zamanlaması, atılan başlık, e, eski Türkiye'yi çağrıştıran, yirmi sekiz Şubat zihniyetini çağrıştıran, e, askeri vesayetin bittiği bir dönemde artık olur mu diyeceğimiz bir dönemde bugün nasıl olur da atılır? Neden Hürriyet gazetesi böyle bir haber yaptı? Ne var acaba arka planında? Sen nasıl yorumluyorsun?
Şimdi tabii e, işe bir gazetecilik olarak bakarsak e, Genelkurmay'la ilgili e, bir takım iddialar var. Burada zaten yedi tane iddia var. O onlarla ilgili de Genelkurmay'ın bir rahatsızlığı var belli ki. Bunun üzerine yapılmış bir haber gibi duruyor. İlk bakışta biz dün de gazetenin önceki gün gazetenin manşetini gördüğümüzde iç sayfadan bahsetmiyorum, birinci sayfayı şu anda gösterdiğiniz değil, birinci sayfadaki yedi soru cevap, yedi soru yedi cevap e, kısmını gördüğümüzde e, Genelkurmay Başkanı işte seferde olan bir ordunun, aslında şu anda savaşmakta olan ordunun Genelkurmay Başkanı e, bir takım iddialar var hakkında. Siyasi iddialar yapılıyor. Siyasette Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka partilerden bir takım eleştiriler geliyor. E, siyasi iradenin emrinde olan anayasa gereği bir genelkurmayın, bir Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, yapması gerekenleri yaptığı için birçoğunda bu böyle. E, fakat içerisinde sadece birinci zannediyorum madde var. O da başörtüsünün e, genelkurmayda ya da Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kapsayacak şekilde başörtüsü yasağının kaldırılması meselesi. Bundan dolayı bir rahatsızlıktan çok içeriğinde e, bunun üzerine T S K'ya yapılan eleştirilerden duyulan bir rahatsızlık dile getirilmeye çalışılıyor. İfadeleri özellikle seçerek kullanıyorum. Fakat orada mesela birinci sayfada dikkati çeken bir şey var. Temel olarak gazetecilik mantığıyla bakıldığında da seferde olan bir Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tartışılmaması için şu tartışmalara bir cevap verilsin de bu iş, e, bu mesele geride bırakılsın. Böyle bakılabilir pekala. Fakat birinci sayfada benim gördüğüm e, bu T S K'nın görüşü alınmadan bizim yapılmıştır, bizim dahilimiz yoktur ifadesi sıkıntılı bir ifade. Şu bakımdan yanlış değil. Evet, dahili yoktur, evet görüşü alınmamıştır çünkü siyasi bir karardır. Buna gerek yoktur zaten. Bunun arkasından böyle bir cümle kurulsaydı eğer bu kimsenin dikkatini çekmezdi. Herkes de bunu çok normal ve makul karşılardı. Zira bu siyasi bir karardır. Özgürlükler sadece belli alanlarda olmaz. Bütün alanlarda eğer bu, bu e, hak ve özgürlük ise anayasada tanımını bulan, bunu bir kısıtlama getiremezsiniz. Bu da siyasi bir karardır. Kurum Bu siyasi karara uymakla yükümlüdür. Bitti. Böyle bir cümle olsaydı bu dikkati çekmezdi. Bu işin birinci kısmı bence haber kaynağının verirken eksik bıraktığı bir yer. Haber kaynağına da geleceğiz. İkinci kısmı e, iç sayfada olan az önce ekranda gösterdiğiniz karargah rahatsız kısmı. İkinci cümleyle, yani altında başlık tek cümle değil, kırmızıyla yazılan cümleyle birlikte okunduğunda normalde şöyle sunulduğu, sunulmak istendiği anlaşılıyor. Karargah rahatsız ama bugüne kadar olduğu gibi işte siyasetten şundan bundan değil, bazı yapılan işler, iş, iş ve işlemlerin siyasi malzeme, siyasi eleştiri malzemesi olarak Genelkurmay'dan hesabının sorulmasından rahatsız. Oysa birçok konunun ya muhatabı bizsek cevabı budur, değilsek de bu siyasi bir meseledir, bizi ilgilendirmez. Bu şekilde bir sunum yapmaya çalışılmış ama e, ben eleştirilerin şu kısmına katılıyorum. E, eğer bu gazete daha önceki yayınlarıyla belli bir duruş sergilerse dersiniz ki o zaman ya bu hiç böyle bir şey yapmazdı. Bugün böyle yaptıysa bunu e, olumsuz yor- yorumlamamak lazım. Ama öyle değil. Yazık ki çok hoş olmayan hatıralarımız var e, bu gazeteyle ve attıkları manşetlerle ilgili.
Evet. Evet.
Dolayısıyla burada bir e, niyet okumayalım ama bir düşüncenin yansıması olduğunu artık tartışmamak lazım. Bir düşüncenin yansıması var.
Evet.
Amasız kurulan bir cümle ve büyük puntoyla vurgulanan kısım ortada.
Mustafa Kartal.
Şimdi tekrar başa dönelim. Müsaade. Hı.
Ha, e, haber kaynağına gelecektin.
Kaynağına döneceğim. Buyurun.
Ben bir soru sorayım. Şimdi birinci madde üzerinde duruyorsun. Birçok kişi öyle yaptı. Evet, hani bu başörtüsü yasağının kaldırılması birinci madde olarak veriliyor ve aslında hani oraya yoğunlaşıyor işte tepkiler, eleştiriler vesaire. Ama üçüncü maddeyle ilgili de acaba bir şeyler söylemek gerekir mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam üçüncü maddeydi. O da Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la işte çok sık gezilerde e, içeride dışarıda bir araya gelmesi, çok sık fotoğraf vermesi üzerine bir eleştiri. Acaba bu da e, haberin e, amacını, e, neden yapıldığını ortaya koyan, rahatsızlığı ortaya koyan bir madde mi?
Ee, bir rahat şöyle, e, dediğim gibi bu iki taraflı bir şey. Bir, evet çok sık e, birlikte oluyor. Gezilere katılıyor, bir takım törenlere katılıyor. Ama bakın, bir siyasi irade var. Bir bu ülkenin Cumhurbaşkanı var. Bir bu ülkenin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ordusunun Genelkurmay Başkanı var. Ve aslında her ikisinin de darbe sonrası, özellikle darbe girişimi sonrası, on beş Temmuz sonrası doğal olması gereken bir e, bundan önce olmayan işbirliği var. Bu işbirliği, bu emir komuta zinciri, işbirliğinden kastım aslında biraz da bu emir komuta zinciri. Bir, bir, çünkü bir Cumhurbaşkanı Büyük Millet Meclisi adına genel e, başkomutanlık görevini üstleniyor. Yani o bakımdan bunun sorgulanmasının bir manası yok. Bunun sorgulanması bir rahatsızlık yaratıyorsa buna kimsenin söyleyecek bir sözü yok.
Evet.
Ben doğrusu orada okuduğumdan doğal olarak bu anlamı çıkardım.
Evet.
Çünkü bugüne kadar ben de çok tanığıyım Cumhurbaşkanı'yla e, birlikte olduğu toplantıların e, Genelkurmay Başkanı'nın böyle bir rahatsızlık olduğunu ne sezdim ne hissettim ne de böyle bir tartışma oldu o toplantılarda e, ya da e, resepsiyonlarda.
Peki.
Dolayısıyla bunu bu şekilde yorumluyoruz. Ancak şunu söyleyeyim, kaynağına dönersek e, dün Hürriyet Gazetesi bir açıklama yaptı ve Genelkurmay İletişim Başkanlığı'na bunların sorulduğunu ve cevaplarının istendiğini söyledi. Yani bu işin bunun kaynağı Genelkurmay İletişim Başkanlığı. Ben Genelkurmay İletişim Başkanlığı'nın eğer haberde kısaltıldıysa, kısıldıysa işin o tarafını, yazı işleri tarafını bilmeyiz ama Genelkurmay İletişim Başkanlığı'nın bu bilgileri verirken e, siyasi irade bize sorsaydı böyle olmazdı, bizden bağımsız yapılıyor izlenimi vereceğini düşünmek zorundadır bana göre. Düşünmesi gerekir. Bunu düşünerek bunu e, bunları yaptıysa o zaman iki tarafa da mesaj verelim. Hani hem aslında biz e, bize yönelik eleştirilerden rahatsızız, yoksa yapılanlardan, yaptıklarımızdan rahatsız değiliz e, demiş olmak gibi bir görüntü verirken öbür tarafta da e, aslında biz her şeyden rahatsızız da bak, bakmayın çaktırmıyoruz hmm. demek istediyse, böyle bir e, ucuz bir e, yola saptıysa bu e, son derece can sıkıcı ve bütün bu eleştirileri haklılaştıran bir e, sebep olur. O bakımdan ben Genelkurmay İletişim Başkanlığı'nın bu iş nasıl oldu, bu cevaplar neden verildi, bir eksiklik varsa neden var?
Evet.
Hele hele ordu savaşın içindeyken bir, darbe girişiminden henüz çıkmışken iki, hala ordu darbe yapar mı tartışmaları sürerken üç, uzatabilirsiniz de bu aşamada bu cevapları vermeyi biraz anlayabilirim. Yani bazı eleştirilerin cevaplarını verelim, durulsun, bunu anlarım ama bu cevapları verirken daha önce iki defa düşünülüyorsa bu sefer yirmi defa düşünülerek cümle kurulmalıydı.
Evet. Kesinlikle. Peki son olarak Mustafa Kartoğlu.
Bu kadar açık. Ve bunlar bunlar Genelkurmay Başkanı'ndan da habersiz, onun bilgisi olmadan falan yayınlanmış şeyler değil, onu da söyleyeyim. O yüzden ben bugün Başbakan'ın e, çağırmasını anlamlı buluyorum.
Peki hemen o zaman aha. E, o zaman hemen oraya gelelim. Zaten son sorum da bununla ilgiliydi. Bu konu konuşuldu ama acaba nasıl konuşuldu? Nasıl bir havada geçti? Neler söylendi? Nasıl gündeme geldi? Nedir senin öngörün, tahminin?
Tahminen söylüyorum, yani içeride bunun konuşulduğunu biliyoruz, o konuda bir sıkıntı yok ama e, neden çağrıldı e, Başbakanlığa sorusunun normalde bakıldığında iki cevabı var gibi gözüküyor.
Evet.
Yani bir cevap daha gözükebiliyor. Barzani ile görüşmesi var. Barzani ile görüşme dediğinizde Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinden bağımsız değil. Orada da Türk Silahlı Kuvvetleri bir, bir takım operasyonlar yürütüyor ya da varlığı var. Dolayısıyla e, bu konuda bilgi almak istemiş olabilir Başbakan ama kendi kanaatim, e, yanılıyorsam da bu açıklama yapılır. E, demek ki benim kanaatim doğru değilmiş deriz ama benim kanaatim e, bu manşeti konuşmak üzere e, Başbakan, Genelkurmay Başkanı'nı Başbakanlığa davet etti.
Peki. Mustafa Kartoğlu, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.